Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Umarım keyifler yerindedir. İyisinizdir. Dadınız dudunuz kaçmaz inşallah. Şöyle size güzel bir video çıkartmaya geldim. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Bu aradaki elbiseyi de, üstümdeki elbiseyi de lobiden bir adamla değiştik. İlla sarı mumya istedi. Ben de verdim abi. Kırayamadım kendisine de. on üç kişi var. Çok değil mi?
كس ام الخرا، كس ام الخرا.
Gel buraya. Pompalı alsam mı acaba? Pompalı alsam mı acaba? Abi. Pompalı almam gerekiyor. Pompalı almam gerekiyor. Şu kaskı da almam gerekiyor. Şunu çıkar. Buraya gelen giden yoktur inşallah. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Tamam tamam, güzeliz güzeliz, iyiyiz. Hoşuz, on numarayız. Altında mı bunlar? Bir dakika abi, şunu bir basabilir miyim? Tamam abi, rahatız. Sıkıntı yok abi. Hemen buraya gelen giden yokken çanı bir çalalım. Daha oğlum aktifleşmemiş lan. Bir de şu tarafı keselim mi? Yakından bir yerde reload var ama tam altında mı acaba? Nerede oğlum bunlar? Oğlum şu pompalıyla dalayım mı lan şunlara? Nerede onlar? E ben buraya geldim. Nerede bu? Ulan var ya. Bir akıllı sensin. Abi baygın var. Tamam lan, yatın lan siz. Yatın lan aşağı. Oğlum biraz gaza geldim lan. Harbi diyorum gaza geldim abi. Ya alttan birisi gelmesin sakın. Dur şuraya bir bomba sallayayım ben. E dışarıdan ses geliyor. Vallahi dışarıdan ses geliyor. Nerede abi bu? Sanki bu sefer aşağıdan ses geliyor gibi. Çal abi çanı. Ben onlara gideceğim, onlar bana gelsin.
Biri geliyor. Lütfen gel hadi. Hadi hadi. Ulan. Hırta bak. Ulan var ya. Bana bomba atacak. Bir kişi var abi. O da altlarda bir yerde ama nerede bilmiyorum. Yalnız şu pompalı on numara oldu, onu biliyorum arkadaşlar. Neler var? M G. Abi bu kardeş var ya, aşağılarda bir yerde gibi hissediyorum ben. Allah belanı vermesin senin be. İki saattir dangır dangır koşturuyor ya. Ulan var ya, güzelim canlanma hakkımız gitti be. Şurada drop var abi, drop'a doğru gidiyorum. Bu arada benim elbiseyi ben adama verdiğim için elbisesi kalmışım. Hiç de fark etmedim. Abi şu drop'tan bir kaskı, yeleği, sana zahmet bir şeyler alabilir miyim be? Bir de zaten adam da gelebilir tahminime göre. Geleni de indiririz. Famas. Ey sevmiyorum ki bu faması ya. Oğlum uzatılmış aldın mı? Tamam. Ne yapacaksın abi? Yapacak bir şey yok. Famas famastır. Ver abi şu lazer nişangahını da. Ya bu silah çok sekiyor gibi hissediyorum ben. O yüzden sevmiyorum abi. Ama Allah sinandırsın var ya, U M P'ye bayılıyorum. U M P çok güzel bir silah benim için. Mid'den bir sesler var. Şu taraftan bir sesler var arkadaşlar. Şuraya bir odaklanmak istiyorum. Alanda kapandı kapanacak. İş yapar diye düşünüyorum abi de şunları bir göremedim nedense. Abi araba gidiyor. Oradan biri koşuyor. Ben kime odaklanacağım? Abi ben o odak koşan odaklanmayacağım. Ben arkaya dönüyorum abi. Ben arkaya dönüyorum. Abi geliyor. Hayır sakın gitmeyin lütfen. Dur diyorlar mı? Abi tamam tamam tamam. Buradan ekmek çıkacak bize. Üç kişiymiş abi ya. İkisini aldım. Arkadaşlar talihsiz bir şekilde ölmüş olsak da sıkıntı yok. Vaktimiz olduğu için hemen bir maça daha giriyorum. Oğlum arabadakiler üçmüş ya. Ben onları iki mi gördüm ya da yanlış anladım. Ses yanlış kastım abi. Orada hata bende. Şöyle silah. Silah. E buraya gelmedi mi kimse? Oğlum on iki kişi var ve burada kimse yok. İnanılır gibi değil.
Dur dur dur. E bunda bu bir şey bulamamış ki. Bol bol molotof var. Ve kar topu silahı. Abi silah. Oğlum harbiden de şaka gibi. Şu silahı alabilir miyim? Çok ihtiyacım var o silah. Burada. Aşağıdaymış. Tamam, sıkıntı yok. Neredesiniz lan? E, ileride birini mi gördüm ben? Abi adamlar kapur kupur geziyor ya. Oğlum, o pompalıyı nereden sıktı o? Alttalar, altta, altta. Ben bunlara girerim abi. Ben bunlara dalarım. Tamam, bu iyi oldu. Şu silahı değiştirmem lazım. A K M olur. A K M çok iyi olur. Bir dakika abi şimdi şunu bir çıkar. Biri mi geldi benim yaptığım taktiği mi yaptı biri? Hadi geliyor. Alta ineceğim abi. Tamam. Tamam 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 tamam. Var mı buralarda kimse? Bölgede de altı oyuncu var. Yukarıda adamlar var abi, yukarıda. Abi bunun, bunları oynamam lazım. Adam nasıl vuramadın lan beni? Oğlum dur lan dur. Şuradan bir boostumuzu falan fullleyelim. Evet abi sıkıntı yok ya. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Siz rahat olun. A K M'den üç x'i çıkar abi. Şu iki x'i at. Birazcık şunun mermisini bulmam lazım abi. Ben bu silahı seviyorum. Birisi bana deniyor arkadaşlar sanki. Nereden deniyor? Ha gördüm. Bomba içeri geldi. Bombanın üstüne koşuyoruz anasını satayım. Bir de bu taraftan oynuyor. Nerede o? Abi şuraya bir çıkabilir miyim? Hadi oğlum.
Koş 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 koş. Öbür tarafa doğru oynamam lazım. Dur. Burada biri. Molotof çekti. Tamam, bunu aldık. Orada biri var galiba. Hızlan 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 hızlan. Hızlan. Buna da ben tuş atamadım arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Nedenini bilmiyorum. Oğlum deli dana gibi geziyoruz biz. Yaptığımız başka bir şey yok ki bizim. Var mı şu an? Gezmekten başka yaptığımız hiçbir şey yok abi. Aa, birini gördüm. Ta köşedeki evde. Tamam güzel. Baygın. Ama çekemiyorum. Çekemiyorum. Onu çekmem lazım. Ne taraftan oynayacağız? Şundan mı oynayacağız acaba? Tamam güzel. Şöyle arka taraftan bir yaklaşalım abi oraya. Oğlum buralarda bir yerde o baygın. Ha burada. Ama bu değil. Bir kişi daha vardı sanki. Emin değilim ama bir kişi daha görmüş olabilir miyim? Abi ben bir kişi daha gördüm burada. Ulan var ya. Ulan var ya. Gördüm bu değildi ama. Yine söylüyorum arkadaşlar. Gördüğüm o değildi. Hemen şöyle boost'umuzu bir fullleyelim. Tekrardan buraları bir gezmem lazım. Bölgede daha üç kişi var. Burası serbest. Bu sefer benim geldiğim taraftan sıkanlar var. Burada da kimse yok. Ver abi lootlarını. Şunu at, şunu al. Tamam. M dört var mı? Bunda yok. U M P'ye geçelim abi. Yakın fight iyi olur. Ver abi şu dipçiyi alalım. Tamam, sıkıntı yok abi. Şu an iyiyiz. Ama bölgede benden başka kimse kalmadı. Hemen yukarıdaki loot alıp gitmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar dört tane ağrı kesici aldım. Ha, araba geliyor. Orada biri mi var lan? Alan kapanacak da o araba ne yaptı? Şu evlerden birazcık korkuyorum. Soldaki evden birazcık tırsıyorum. Gerisi önemli değil de ne tarafta bunlar ya? Bak, sanki var ya şöyle bir kafa varmış gibi hissediyorum ya.
Biri geride kaldı abi. Yo ikiymiş. E sen beni mi vuracaksın? Sen beni mi vuracaksın? Oğlum bir versus dört kalmışız lan biz. Bunu çekmem lazım. Ona var ya bir iki tane daha vurdum. Arkadaşı geçti mi acaba ona? Tam emin değilim ama geçmedi galiba değil mi? Alan da kapanacak on dört saniye vardı. Abi adam geçti mi geçmedi mi ona? Lütfen bir göreyim, bir şeyler yapayım ya. Oğlum o ölmüş lan. bir versus bir kalmışız. Oğlum benim kafam mı güzel lan? Ben ne yapıyorum? Adam ölmüş. Cenazesi kalkmış. Ben hala adam arıyorum ya. Çabuk göster lütfen. Bak. bir, iki, üç. Oraya kadar geldim de yaşayacağını sanma kanka. Hayır. Oraya kadar geldim de yaşayacağını sanma. Öleceksin dedim mi? Öleceksin diyorum. Kendinize dikkat edin. Süper bir maçtı. Arkadaşlar on beş bin altı yüz yirmi yedi hasar ile muhabbetimizden ayrılıyoruz. Güzel bir maçtı, heyecanlı bir maçtı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı ve hediye olarak ise beni bırakmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.